Bu süreçte en çok konuştuğumuz konulardan biri özellikle yaptırımların paralelinde işte Rusya'nın enerji ihracatı ve Avrupa'nın bu enerjiye olan bağımlılığı. Yaptırımlar içerisine işte Rusya'dan enerji, doğalgaz almamak girebilir mi? Bu pek mümkün görünmüyordu Avrupa için çünkü ciddi bir bağımlılık var. Ama Washington yönetimi de bir an önce bu yola girilmesini istiyor. Hatta geçen hafta Avrupa Birliği Rusya'ya enerji bağımlılığını azaltmak için Amerika Birleşik Devletleri'nden milyarlarca metreküp sıvılaştırılmış doğal gaz alımını içeren bir anlaşma imzalamıştı. Ama bununla birlikte özellikle Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un yeni bir açıklaması var. Sık sık bu konudaki vurguyu o yapıyor zaten özellikle. Diyor ki doğal gaz alımını aniden kesmek Rusya'dan ağır bir ekonomik sonuç yaratır. Dolayısıyla bu kısa vadede pek mümkün görünmüyor. Rusya'dan enerji ithalatını ivedilikle durdurursak bu Almanya'da birçok sanayi dalında büyük zarara yol açar. Ekonomik kriz ve büyük çaplı istihdam kaybını tetikler dedi Almanya Başbakanı. Bu nedenle ilk aşamada Rusya'dan enerji alımını tamamen kesmek yerine azaltmaya gideceklerini söyledi. Yeni tedarikçiler aradıklarını belirtti. Scholz'a göre petrol ve kömür alanında hızlı sonuç alınacak ancak Rus doğalgazına bağımlılık bir süre daha devam edecek. Birleşik Arap Emirlikleri Enerji Bakanı da enerji piyasalarının Rus petrolüne ihtiyacı olduğunu söyledi. Başka hiçbir ülkenin Rus petrol üretimini telafi edemeyeceğini vurguladı. Bu arada OPEC'in de bakanlar toplantısı var. Yeri gelmişken bunu da hatırlatayım. Orada Rusya nasıl devreden çıkarılabilir bakılacak bir kez daha. Evet.